Kanalımıza hala abone değilseniz YouTube kanalına tıklayarak abone olabilirsiniz. Daha fazla mod istiyorsanız siteye gir seçeneğini, oyuna devam etmek için oyuna devam sekmesine tıklıyorum. Evet, oyunumuz yüklendi. Hemen oyna diyerek devam edelim. Eğer siz Facebook ile giriş yapmak istiyorsanız ilk başta Facebook uygulamasını kaldırmanız gerekiyor. Daha sonra oyundan giriş yaptıktan sonra tekrardan Facebook uygulamasını istediğiniz takdirde indirebiliyorsunuz. Hemen oyunumuza giriş sağlayalım. Bir yıldız harcayarak tablomuzu oluşturduk. Konuşmaları atlayacağım hızlı bir şekilde ve hemen oyunumuzu oynamaya devam edelim. Oyunumuz şekerler arkadaşlar yer değiştirme ile ilgili bir oyun. İstenilenleri toplamaya çalışıyoruz. 8 tane sarı, 2 tane de mor toplamamız gerekiyor. Hemen şöyle hızlı bir şekilde oynayalım. Bir de morlar kaldı. Morları da tamamladık. Altın ve yıldızımızı da kazandık. Şimdi görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar biz sadece şu an bir odadayız. Burada birçok oda var, hem de bahçesi de var. Görmüş olduğunuz gibi bahçemiz bayağı bir geniş. Aynı zamanda da görmüş olduğunuz gibi evimizin içerisi de oldukça büyük. Oldukça temizlenmesi ve yenilikler getirilmesini bekliyor. Şöyle aşağıda göstereyim. Puanlar kazandıkça, yıldızlar kazandıkça evimize istediğimiz şekilde değiştirme imkanı tanıyor bize. Neymiş? Merdivenleri de düzeltelim. Hemen bir yıldız harcadım. Şöyle bakalım. Kırmızı olmadı. Çok yeşil olur bu. Bu gayet iyi.
Şimdi arkadaşlar oyunumuzda ne hilesi var onu söyleyeyim ben size. Oyunumuzda hem ev hilesi var hem de yıldız hilesi var arkadaşlar. Hiçbir zaman bitmiyor. İstediğiniz gibi, dilediğiniz gibi evinizi oynayabiliyorsunuz. Hemen döşemeleri de tamir edelim. Sınırsız istediğiniz şekilde oynama imkanınız var arkadaşlar. Oyunumuz bu şekilde. Siz de isterseniz bu oyunun modlusunu istiyorsanız aşağıda vereceğim linkten indirip dilediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bye bye.